Dokunmadım ki. Niye uyandın?
Dokundun.
Hayır, dokunmadım. Ama uyanmanı istedim.
O kadar istedin ki rüyamda beni dürtüyordun. Tamam. Uyandım. Söyle.
Şimdi şey... Hmm, biz evleneceğiz ya.
Hı.
Benim soyadım ne olacak?
Aydın.
Havin Aydın.
Hı hı. Beğenmedin mi?
Beğendim canım.
Senin soyadın ne?
Kozanoğlu.
Ah. <laughs> Ee, iki hecelik bir düşüş olacak bu durumda tabii. Artık başka şekilde telafi ederiz. Bırak, bakmak istiyorum. O gece rahat rahat bakamamıştım sana.
Uyuyakalmıştın.
Artık uyumak istemiyorum. Uyursam yok olacakmışsın gibi geliyor.